Herkese esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Bu videoda bir önceki short videomu izlediyseniz can sıkıntısından ledler hakkında konuşayım bari dedim. Bu videoda ampullerden bahsedeceğiz ve ampulleri L E D'e çevireceğiz. Hangisi nedir? Ne işe yarar? Çift duylu ne? Tek duy ne? P ne? P Y ne? Ya da yirmi bir taksim beş ne manaya geliyor gibi gibi şeylerden bahsedeceğim. Şimdi ben stoplarımda, yani stop demeyelim, arka aydınlatma grubunda frene bastığınızda yanan fren lambası ve parklarda yanan park lambalarının birkaçını L E D'e çevireceğim. Ama önce size orijinal halojen, yani telli halini, ışığını yansıttığı, nasıl durduğunu göstereceğim yani. Ondan sonra dışarıda yakacağız. Bir on iki voltluk pille beraber dışarıda ikisinin arasındaki şiddet farkını göstereceğim. Hem de araç üzerinde şiddet farkını göstereceğim. O zaman ne diyoruz? Klasiko. O zaman hemen bir jenerik görelim ve videomuza başlayalım. Evet. Ere olana sevgilerle. Şimdi şöyle bir listemiz var. Size ilk önce bunu göstereyim. P Y yirmi bir W, yani diğer adıyla B A U on beş S veya P yirmi bir W B A on beş S, P yirmi bir Taksim beş V veya B A Y on beş D. Şimdi bunlar nedir? Ne anlatıyorsun sen diyeceksiniz. Şimdi hemen kısaca bu isimler ne anlama geliyor? Size onlardan bahsedeyim. Orijinal ampulden yürüyelim. Bu arkadaş, hemen bahsediyorum. Mesela bunu aldık. Ne aldık elimize? Düz tırnaklı, dümdüz, tek duy. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşımız P yirmi bir V modeli. Hemen şurada, şurada bir yerlere bir şeyler koyarım. P yirmi bir V modeli, yani B A on beş S manasına geliyor. L E D'ini ararken ona bakacaksınız. Şimdi ben de elimde tek duy. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi bu onu, aa, bu şeş tırnak. Özür dilerim. Bu değil. Yani şeş tırnak dediğim, şimdi sanayide ustalar şeş, şaş, şaşı gibi terimler kullanıyorlar. Dümdüz tırnak. Hemen bizim led kutumuz nerede? Evet, hemen şöyle göstereyim. Bu onun ledlisi. Düz tırnak bu da, bu arkadaş da. Ve tek duy. Bu da normal eski tip halojeni diye size söyleyebilirim. Şimdi bu arkadaş genelde, yani benim arabam için konuşalım.
Bu tek duy olduğu için ya sinyal ya geri vites ya da bazı arabalarda yine park olarak kullanılıyor. Tabii bu bir kıstas değil. Hani bu parktır, bu sinyaldir diyemem. Ama çok bariz bir şekilde şunu söyleyelim. Bu en e, belirgin ampulümüz. Hı, beyazda göstereyim. Bu şeş tırnak. Bir tırnağı burada, bir tırnağı burada. Yani tam dümdüz karşılamıyor. Tek duylu ve sarı renk. Nedir bu arkadaş? Söylediğim gibi P Y yirmi bir V. Şimdi bu P Y yirmi birin oluşu, oluşu yani oradaki Y'nin manası bunun yellow, İngilizce kelimenin baş harfi Y olanlar genelde yellow'u temsil eder. Tabii bunun L E D'lerde kırmızısı bir şey yok mu? Onlarda R mi var diyeceksiniz. Demeyeceksiniz de açıklayayım. Öyle bir açıklaması yok. Sadece bunu yapmışlar, öyle bir açıklama. Şimdi tek bunu araştırırken, yani bu e, P Y yirmi bir V'yi araştırıyorsanız B A U on beş S diye araştırabilirsiniz L E D olarak. Şimdi bu arkadaşı da yerine bırakalım. Çift duyulu bir şeye bakalım. Hı. Bu arkadaşımız çift duyulu. Gördüğünüz gibi iki tane yeri var. Bunun tırnakları düzdür. Yani şuradaki tırnak hemen arkasındaki bu tırnağı karşılıyor. Ama şöyle bir detay var. Tam düz değil. Yani birbirlerini karşılamıyor. Şu az önceki şu arkadaş gibi. Bakın bu dümdüz tam karşılıyor. Bu tam dümdüz karşılayamıyor. Bu nedir? Bu bahsettiğimde bu arkadaşın da hani araştıracaksınız çift duyulu olarak. Buna yirmi bir Taksim beş V. Yani şimdi burada gördüğünüz e, parklardayken beş şiddetinde yanıyor. Frene bastığınızda yirmi bir şiddetinde yanıyor ki daha şiddetli bir aydınlatma sağlasın. Yani buradaki V'ler, voltlar, V'ler hep eski tiplere göre. E tabii şimdi biz L E D'e geçtiğimizde artık on iki voltluk yakmıyoruz. Bunda amper çekişimiz daha düşük. Bu ev ampullerinde de aynı muhabbet. Yani şimdi mesela şu arkadaşı altmışlık ampul diye satıyorsun. Ama aynı boyutta aynı şiddet ışık veren bir L E D'i al-, alıp taktığında o altmış watt yakmıyor. Yani artık ona da adam demiyor ki üç wattlık milletin kafası karışmasın diye o da altmışlık diye satılıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Bu arkadaşın arka aydınlatma grubundaki bütün ampulleri L E D'e çevireceğiz. Şimdi ilk önce bir yakacağım. Yanma şiddetini ilk önce parklarda göreceğiz. Sinyalde göreceğiz. Ee, geri viteste göreceğiz. Başka ne var? Bir de fren var. Freni nasıl göstereceğim onu bilmiyorum. Görece-, bakalım. Evet, başlıyorum. Şöyle bir yapalım. Parkımızı yakalım. Dörtlüyü yakalım. Geriye de takalım. Evet, şimdi bütün hepsini açtık. Geri vites niye yanmıyor? Geriye takamadık. Altıya mı taktık? Yoksa yarım kontakta yanmıyor muydu?
Sus be. Şimdi gördüğünüz gibi bu arkadaşı yaktık. Bak mesela görmüş olduğunuz gibi şu an hepsi yanıyor. Bu arkadaşın hepsi eski tip. Arabanın orijinali. Bu arkadaşın şu eski tip. Bunlar led. Şimdi diyeceksiniz bak daha sinyal daha bir keskin yanıyor ve kırmızılar daha kırmızı. Burada biraz daha sönük. Burada bir ışık patlaması oluyor. Burada bir hafif karanlık alanlar kalıyor. Şimdi biz bu arkadaşı daha şiddetli, yani şöyle baktığımızda bile ışıkları kapatsam olur ama neyse. Şurayı bir kapatalım. Şimdi üç yüz altının arka lambasını, arka aydınlatma grubunu sökmek çok kolay. Şimdi siz kendi arabanızda nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ama ben bir şu arka sol aydınlatmayı alayım. Şimdi üç yüz altı burası çok karanlık, bu ışık yeterli değil. Şöyle iki tane üç yüz altının arkada somunu var. Ve şöyle bir kapağı var. Hemen şuradaki somunları söküyoruz. Arkasında iki tane soketi var bu arkadaşımızın. Ve laps diye elimize geliyor. Böyle bir duy tertibatı var. Evet, şimdi duylarımızı buradaki tırnaklarından ayırıyoruz. Tam çıkartmadan önce göstereceğim. Bak Valeo, Valeo abi, ışığımız terste kalıyor. Şurada Valeo yazısını okuyabiliyorsunuz. Bu evet. Sonra da demiş ki, ha burada değil pardon. Hemen gösteriyorum çıkartırsam. Evet, burada şuraya belirtmiş. P Y yirmi bir V, P yirmi bir beş V, P Y, P Y yok, P yirmi bir V. Burası e, arka sis. üç yüz altılarda genelde arka sis tek tarafta yanıyor. Yani bütün arabalarda tektir de burada bir boşluk var <laughs> sol tarafta ama ben orayı dolduracağım. Şimdi şu arkadaşları alalım, eskileri. Hepsini L E D'e çevirelim. Bir de yandıktan sonrasını size göstereceğim. Aha, benzin rölesi ne güzel çalışıyor ya. Canım. Şunu da alıyor muyuz? Alacağız. Tek elle olmuyor bu işler. Bunları bir kutusuna koyalım. Bastırıp. Korozyon. Su mu aldın lan sen? Evet, şimdi bu arkadaşımıza Parklar, parklar hem fren hem parkı yani. Şeş tırnak dediğimiz çift duylu olacak ama bakın dikkat ederseniz bu çift duy freni burada, bu da çift duylu bir yapıya sahip ama nedense içi tek tırnağı var. Yani şurada ikisi birden çalışacakken burada yok. Teli falan mı kırıldı lan bunun diye böyle bakıyorsunuz. Hayır, kırılmamış. Böyle bir şaşkınlık yapmışlar. Yani bunun gibi tam ortaya koymak koyması gerekirken burada kenara koymuş. Biz boşu boşuna şimdi buna çift duylu ampul takacağız. Yani heh, yine belirtmiş işte yirmi bir tire beş. Yani çift duyu anlamına geliyor. Şimdi şuradan arkadaşlarımızı alalım. Sağ en üstte tek duy. Niye böyle bızır diyor? Bu birazcık daha güçsüz oluyor. Tek duy. Buraya tek duy. Pardon. Tamam. Bir dakika. Hepsi aynı cins olsun. Bir de mesela şimdi hani şey diyorum ya. Şu tırnaklar eşit değil. Bu önde, bu geride. Şimdi o ampullerde, eski tiplerde doğru oluyor. Çünkü adamlar duyuyor, ona göre yapıyor ama burada mesela bir karışıklık olabiliyor. Şiddetli olanın şiddetli olması gerektiği zaman yanmıyor. Bazı, bazı Çin malı ürünlerde öyle hatalar olabiliyor. Şimdi bizim burada bolca, evet ben biraz led sever bir insan olduğum için led fetişisti. Şimdi bu da kırmızı. Yine şeş. Bu arkadaşı da buraya takalım. Tek duyumuz var mı? Yanımızda tek duy ama şeş tırnak. Bunun mesela bazı <laughs> yerlerde buna çözüm bulamadıkları için bazı tırnağı törpüleyip sokuyorlar. Ben öyle şeyler sevmem. Neyse ne, yerine nasıl oturuyorsa otursun. Ondan önce size az önce söylediğim, şimdi mesela bir tane tek duy alalım şuradan. Bu arkadaş tek duy. Bir de çift duy alayım. Çift duy. Allah Allah. Heh. Çift duy. Şimdi size çift duyla tek duy ledin yan yana, yani sırayla yakacağım tabii de. Nasıl yapacağız lan tek elle? Şimdi bu arkadaş böyle yanıyor. Buna karşılık bu daha kısık yanıyor lan sanki. Evet. Sonra bir de çift duy görelim.
Ampuller patlak. Tamam, şimdi bir tane çalışan bulduk. Çift duylu. Bakın bu düşük akımlısı. Bu da hunharcası. Düşük, hunhar. Bu park, bu fren. Şimdi bunu da gördük. Bir de ledine bakalım. Hı. Bu düşük akım. Hoppa. Bu yüksek akım. Mesela şimdi led olduğu için bu arkadaşlar, şimdi artı eksi normalde bilirsiniz ki normal ampulde fark etmez. Ama ledlerde fark ettiği için yuvasından dolayı da bir şaşkınlık olabiliyor. Şimdi biz ledlerimizi yerine takalım. Yanışlarını izleyelim. Siz de eğer ampullerinizi led'e çevirmek isterseniz böyle şeyler yapmanız gerekecek. Şimdi bu, bu şeş tırnak değil. Düz tırnak. Bunu takıyoruz. Bu neydi? Çift duylu. Bununla işimiz kalmadı. Bu şeş tırnak. Geri vites. Evet. Tek tırnak. Sinyal. Ama şeş. Bunu buraya takıyoruz. Pardon, parmağım girmiş. O bölümü kaçırdım. Geri vites lambamız. Ben beyaz almadığım için mesela beyazı aldım. Hatalı şeş. Mesela sizin için buna bir örnek göstereyim. Şu şeş olanın herhangi bir tanesini ezeceğim. Kendi yuvama zarar vermeden bunu yerine takacağım ve stoplarda nasıl gözüktüğüne beraber bakacağız. Arkadaşın icabına baktık. Yerine takalım ve ışık şiddetine bakalım. Biraz karanlıktayız yine. Şu ışık bagajı bir indirelim. Hemen yeniden kontak açalım. Geri vitesteyiz. Dörtlü geri arka sisleri de yakalım. Oo! Geri vites ışığı leş. Onu değiştirelim. Arka sisler niye yanıyor? Bu nedir ya? Yok yok, o kendi şeyinde kalsın daha iyi. Sen beyaza çalan led bizimle değilsin. Baya çirkin yandın sen ya. Yani seni atsam yeridir yani. Hiçbir yerde kullanmam ben bu rengi. Şimdi senin için bir ampul ayırmıştım. Buraya mı karıştırdık? Evet, bize ne lazım? Tek duy, düz tırnak.
Evet, bu olabilir. Tek duy düz tırnak. Geri vites böyle yansın ya. O nedir ya öyle? Hı. Başka? Bu arkadaşta bir nanelik var. E bu dışarıda yanmıyor muydu? Hemen tekrar kontrol edelim. Gayet güzel çalışıyor. Ama ters mi taktık buraya acaba? Şöyle takacağız. Tersini düzünü komple burayı sadece duyunu bağlayacağız. Evet. Şimdi yanıyor bu arkadaş. Arka sis burası çünkü bu. E bu da kendine geldi şimdi. Bu ne kafası yaşıyor ya. Ama ufak bir göz kırpma var. Hangisinde? Bunda da var bak. Led göz kırpıyor. Şu da gidip geliyor. Onu bir tazeleyelim. Mesela bunu söktüm. O devre iptal mi? Değil. Bir dakika. Tersi düzü var mı bunun? Mesela L E D'lerde öyle bir hikaye var. Böyle takınca yine yandı. Tamam tamam. <clears throat> Şimdi bu arkadaş düz tırnak dedik. Geri kalan hepsi şeş tırnak. Yo, düz tırnak oturtabilir miyiz? Bakalım. Bu daha şiddetli yanıyor. Ama bu çift duy olduğu için ikisi birden mi basıyor? Bu daha mı şiddetsiz? Bilemedim. O Y, evet bak. Şiddetli değil. Ama bunu döndüremiyorum şeş tırnak olduğu için. Değil mi? Evet, yerine kilitleyemiyorum. Bu arkadaş doğru malzeme değil çünkü. Oh, bir şeyler uçuşuyor gözümde, göremiyorum. Heh. Tırnak biri önde biri geride. Bize eşit tırnak lazım. Eşit tırnağım var. Evet, nerede kaldık? Şimdi uzunu nu takıyorduk buraya. Geride takılı. Bu şiddetli olan. Böyle yanması lazım. Ama bu arka sis olduğu için yine illaki şiddetli olacak. Bakalım. Evet. Makul. Zaten arka sis değil mi? Evet, toparlayalım. Toparladıktan sonra hemen arka sisleri de yakıp bakıyoruz. Evet, bariz bir şekilde arka sis olduğu daha belirgin. Diğer parklar sadece şuydu galiba fren olan. Evet, o yirmi bir W V olan, yani P Taksim beş V Neden öyle olduğunu anladık. Çünkü beş V'lik ampul kullanmak yerine öyle bir şey yapmış arkadaşlar. Evet, gayet tatminkar ama buradaki geri, yani arka sis lambaları bunun kadar şiddetli yanmıyor. Bu daha güzel yanıyor. Daha belirgin. Daha belirgin duruyor. Tabii hepsini tek tik, hepsini tek şiddette yapınca da fena durmuyor. Sonuçta üç yüz altıda komple arkası arka aydınlatma grubu gibi şık duruyor. Şu an tabii kamera ledlerde biraz patlama yapıyor ama canlıda bu kadar göz alıcı değil bence. Burada bir göz yanılması var. Evet, size ufaktan bir de farcıklarımı göstereyim. Onları da L E D'e geçtim. Ama o da başka bir video konusu olsun değil mi? Mesela şöyle bir ufak Selo Show. Hay bu. Yani şimdi bu, bir dakika, bu sisler. Heh, kapatalım sisleri. Bu normal kısalar. Bu uzunlar. Uzunlar birazcık daha maviye çalıyor. Şöyle göstereyim. Rengi hatalı gelmiş. Yoksa ben birazcık daha normal ampule uyan bir H yedi istiyordum. Orada H yedide belirtmek isterim. Ampuller hatalı takıldığı için karşıdakinin gözünü alıyor. Yani sonradan takma ledlerden dolayı değil de mesela şuradakini görebiliyorsunuz. Yatay, yani dik diyeyim hadi. Dik bir konumda duruyor. Yatay konumlandırdığınızda karşı tarafın gözünü alıyor. Çünkü sağ solda yansıtıcıları olduğu için farın, bakın hiç dümdüz çizgi. Hiç göz alacak gibi değil yani. Tamamen hatalı montajdan kaynaklanıyor. Uzunlarda belki bunlar mı biraz tek nokta aydınlatıyor. Biraz zayıf uzunları galiba bunun. Ama şimdi böyle baktığınızda üç yüz altının zaten bir şey sıkıntısı var. Far aynasında mı diyeyim artık. Far aynasında bir aydınlatma sıkıntısı yaşanıyor. Gayet tatminkar. Uzunlar da böyle. Sadece uzunları göstereyim. Ama üç yüz altının huyudur. Uzunları açtığınızda kısaları kapatmaz. Yanına ekleme yapar. Yani gayet iyi bence. Daha ne olsun. Birazcık daha gün ışığına benzeyen bir renk olsaydı, yani orijinal fabrikasyon üstünde gelen halojen ampuller gibi yansa daha şık olurdu. Bir de şu sıralar çok karşıma çıkıyor. Şey ampuller var.
Direkt böyle kendiliğinden ucunda lens olan tipler var. Ondan denemek istiyorum. Ondan alacağım. Bakalım o nasıl aydınlatıyor. Ama bu videomuzun konusu arka aydınlatma grubunun, yani P yirmi bir V, P Y yirmi bir V veya B A U on beş, B A on beş D ampuller ne manaya geliyor, nasıl kullanılıyor ve arabanın arka aydınlatma grubunu, yani kuyruk lambaları veya stop lambaları nasıl L E D'e çeviririm başlıklı bir videoydu bu. Ufak tefek bilgiler ve arka aydınlatma grubumu komple L E D'e çevirdim. Geri vites hariç, çünkü o çok zayıf kaldı. Ona daha şiddetli bir şey lazım ve beyaz çok çiğ duruyor. Onu beğenmediğim için de takmak istemedim. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bilgiler edinmişsinizdir. Beğenmeyi, teşekkür butonunu da kullanmayı unutmayın. Yani onu da kullanabilirsiniz. Teşekkürünüzü sadece baş parmakla değil, oradan da yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki abuk subuk videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.